Merhabalar, bugün yoğurtlu havuç salatası yapıyoruz. 1 kilo havucumu soyup rendenin ince tarafıyla rendeledim. Üzerine 2 kahve fincanı sıvı yağ ilave edip kavuruyorum. Havucumuz kavruldu. Soğuması için bekletiyoruz. 500 gram süzme yoğurdu bir karıştırma kabına koydum. Üzerine 3 diş sarımsak rendesi ve bir miktar tuz ilave edip karıştırıyorum. Üzerine soğuk havucumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Salatamızı tabağımıza alıyoruz. Üzerine dereotuyla süslüyoruz. Havuç salatamız servise hazırdır. Afiyet olsun.